Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Afşin Haber Merkezi'nin önemli bir ziyaretçisi var. Milli Görüş'ün daimi üyesi ve Afşin'de çiftçilerimizin fahri temsilcisi Sayın Veli Kabaağaç Haber Merkezi'ni ziyarete geldiler. Biz de fırsattan istifade gündeme ilişkin konuları konuşacağız kendisiyle. Veli Bey, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi hükümetle başlayalım.
He.
Seçim oldu.
Yok, tabii.
Ve seçim sonrasında halkımız hiçbir partiye tam yetki vermedi ve koalisyona açık kapı bıraktı.
Tabii. Saygı göstermek lazım.
Yani ve şu anda da koalisyon arayışları sürüyor AK Parti tarafından. Neler söyleyeceksiniz?
Valla seçimlerde biz dağ taş dolaştık.
Evet.
Milletimize tebliğ ettik. AKP'nin hiçbir iş yapamayacağını söyledik. 550 milletvekili versen yine yapamaz. Çünkü yönü yanlış AKP'nin.
Evet.
Ve eğer biz tebliğ etmeseydik bu milletimize bize...
Şimdi şöyle yani siz açık açık bunu söylediniz. Yani AK Parti 550 milletvekiliyle de gelse bazı şeyleri yapamaz.
Tabii, tabii, tabii. Yapamaz, yapamaz. Yönü yanlış, yönü yanlış.
Evet, evet.
Eğer biz bu seçimlerde milletimize tam tebliğ etmeseydik, bize o destek vermeyen seçmen kadar daha sorumluyduk biz, Allah korusun. Daha belaydık.
Evet.
Onları uyarmasaydık, biz uyardık. Kendilerine bakın arkadaş dedik, biz birinci şahlanı 74'te yaptık.
Evet.
Kıbrıs'ı kurtardık biliyorsun. Tarım atak üstüne atak yaptı. Esas şahlanışı da ikinci şahlanışı 96'da Refah hükümet döneminde. Hani milletimiz ne kadar desteği fazla oldukça şahlanış daha fazla oldu.
Evet.
Yaptık. Biz aynısını anlattık kendilerine. Bizden vebal gitti.
Peki şöyle, siz aynı zamanda çiftçilerimizin de fahri temsilcisisiniz.
Evet, tabii, tabii.
Bu sene ürünler ne durumda?
Ürünler zaten 12 yıldan beri iyi de hani AKP'nin afetine uğruyor.
Evet.
Bir geçen sene doğal afet.
Evet.
İyi ürünler ama AKP'ye ben bu AKP'ye var ya zorlanıyorum, ne ifade edeceğim ya bu insanlara ya, bunlar ne yapıyorlar ya? Bunlar sorumsuz bir insan. Evin berdoşu hani evle hiç ilgilenmez ya, öyle bir şey ya, tarıma öyle ya.
Evet.
Ya tarım bitti ya.
Şöyle, değerli izleyiciler, Veli Kabaağaç abimiz normalde Afşin Haber Merkezi'ndeki köşesinde defalarca çiftçilerimizin durumunu, perişan halini sürekli olarak gündeme getiriyorsunuz.
Evet.
Peki çözüm nerede? Yani ne yapılması lazım? Bu çiftçi nasıl ayağa kalkar?
Çok güzel soru. Tabii, çiftçi kardeşim maliyetinin altına Türkiye Cumhuriyeti'nde değil, dünyada bu kadar maliyetin altında mahsul ürün yok.
Evet.
Pancar, buğday hepsi maliyetin altında. Ne olacak öyle oldu mu? Öyle oldu mu? Bugün gübre ya 1900 TL. Teslim aldığımda 325 TL ya. Ya utanmıyor bunlar ya. Ya böyle olur mu ya?
Peki bizim ürettiğimiz ürün mü kalitesiz? Yani hükümet neden böyle bir şey?
Hayır değil onlar değil. Kardeş girdileri verdi zamı verdi zamı gübre fabrikaları sattı sattı sattı. Hiç usu yapıyorsun demek fırlattı. Öyle olur mu ya?
Evet, evet,
Girdi olursa ne olacak? Şu anda nohudun %80'i dışarıdan. Fasulyenin %90'ı dışarıdan geliyor ya.
evet,
Yavur çiftçisinden geliyor. Mercimeğin %50 ya. Biraz tahmini olarak belki yanılma payım olabilir.
evet.
Abi bu sene buğday ama buğdaylar da çok maşallah çok iyi ya. Buğday almaz.
Peki hükümet yetkililerine seslenecek olursak, çağrıda bulunacak olursak neler söylememiz lazım?
He. Ha.
Çiftçilerimizin özellikle bu sorunları noktasında.
Ya sorunlarını söylüyor, konuşamıyor. Sadece Cumhurbaşkanımıza var ya bağlı biliyor musun?
Evet,
Konuşamıyorlar, korkuyorlar ya.
evet,
Ya böyle olmaz, bu böyle gitmez ya. Yani bak şunu CHP iptal olsun.
evet,
Samimi konuşuyorum. AKP'nin tarıma yaptığı tahribatı, yapsın yıkımı, AKP'nin tabanında seçmen nedir biliyor musun? Bunlar dinsiz, Allahsız, kitapsızdır. Vallahi böyledirler bak.
evet, evet,
Bunların din imanı yok der ya. Eğer şu emekli yüzde 2011'de ben yazında yazdım, tam hesapladım. Bir sendika başkanı da aynısı. Ulan doğru hesaplamışsın. %60 eridi emeklilerin bir kısmı. %60 TL eridi ya.
evet,
%60 eridi. Şu anda %63-64'ü buluyor. Erime ya. Eğer emekli nedir biliyor musun?
evet.
AKP'nin tabanındaki seçmen nedir biliyor musun? Emeklilere CHP yapsa böyle. Bunlar dinsiz imansız Allah'sıdır. Hem de Sayın Cumhurbaşkanımız dedi. İsrail, Büyük İsrail Projesi'nin eş başkanı Sayın Cumhurbaşkanımız dedi. 13 sene önce gürleyerek daha başbakan olmadı. Bunların dini imanı yok dedi. Bahçeli'yle şiirci dedi.
Evet.
Ya dedi bir asgari ücret bir 4 kişi ailenin bir simidini çayını karşılıyor dedi ya. Dedi mi dedi. Ne zaman dedi? 13 sene önce dedi. Peki işin garip tarafına bak. 13 sene dediğinde var ya 2550 simit yapıyordu. Onların asgari ücreti. Şimdiki bunların asgari ücreti de 900 simit yapıyor ya.
Ya bu kadar bir uçurum.
Ya bu kadar olur mu ya? Ya ben bu adamlara var ya ne diyeceğim bilemiyorum ya.
Evet.
Bu kadar olmaz ya.
Değerli izleyiciler, bugün Veli Bey'le özellikle çiftçilerimizin sorunlarını gündeme getirdik.
Ben
Veli Bey'in özellikle söylemek istediği şu.
Çağrı yapacağım hükümetimize.
Yani muhakkak.
He.
Veli Bey diyor ki çiftçilerimize bir kere kulak asılsın. Yani mutlaka bir randevu versinler ve çiftçilerimizin sorunlarını dinlesinler, sorunlara eğilsinler.
Tabii tabii tabii.
Doğru mu?
AKP tabii. AKP bundan sonra 550 milyarını verdik AKP'ye şimdi.
Evet.
Tarım mı düzeltiyor? Yok. Ya o seneden seneye kötü geliyor ya.
Evet.
Ben 2007'de ektim pancar, 16 TL ödedim. 16 milyon. 2009'da ektim 490 TL. Cüzdana para diyorum, almayı bırak ya. 2015'te 2300 ödedim ya. 6 verdiği halde ya.
Evet. Evet. Ama
Şimdi şunu diyeceğim, ben Sayın Cumhurbaşkanımıza çağrı yapayım. Ülkeni seviyorsan, milletini seviyorsan, Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Kemal'a dışarıdan atama yap. Bunlar hükümet kursa da bir şey sonuç alamazlar. Boş.
Evet.
Atama yap, Sayın Kemal de top sende, atış serbest de. Kabineni kur, 6 ayda ekonomi şahlanacak 6 ayda.
Yani bunun reçetesi bizde diyor.
Tam reçete bizde ya. Yapacak bir şey yok bu adamın ya.
Evet. Abi ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olasın.
Açıklamalar çok önemliydi gerçekten.
Sağ ol, sağ ol, teşekkürler.
Ve inşallah bu noktada çiftçilerimizin de sorunları zamanla çözüme kavuşur ümit ediyoruz.
İnşallah, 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 inşallah Saadet Partisi'nin gelmesi. Başka çare yok.
Evet.
Başka çare. Saadet Partisi'ne oy vermek farzdır arkadaş ya.